Mutfakta veya iş yerinde kullandığımız atık yağlar doğayı tehdit ediyor. Atık bir litre bitkisel yağ tam bir milyon litre suyun kirlenmesine neden oluyor. Bitkisel atık yağ lavaboya döküldüğünde kanalizasyon sistemine zarar verirken toprağa döküldüğünde ise yeraltı suyunun kirlenmesine sebep oluyor. Bu kapsamda Karatay Belediyesi tarafından geçtiğimiz yıl başlatılan Atık Yağ Kumbarası projesi devam ediyor. Proje ile birlikte vatandaşlar evlerinde biriktirdikleri atık yağları ilçenin farklı noktalarına yerleştirilen atık yağ kumbaralarında biriktirerek çevrenin korunmasına katkı sağlıyor. Çevreci Belediye sloganıyla geri dönüşümü önemsediklerini belirten Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca da ilçedeki site ve kamu kurumlarına elli adet atık yağ kumbarası yerleştirdiklerini ve on adet mobil atık getirme merkezi oluşturup atık yağ toplama işlemine devam ettiklerini ifade etti.